Olmaz orası, ben denedim oradan daha önce atlayamadım. Olmuyor Zehra, atlayamam camdan.
Bak bu sefer abim bizi öldürür, keser biçer.
Oradan bir kere denedim. Ol, olmaz diyor. Ne yapayım? Git konuş.
Dolap.
Git konuş. Hayır. Dolaba girme. Dolaba girme. Dolap daha önce.
Aa, aa.
Takıldın. Dur. Kolyeme, ko kolyeme takıldın.
Ne oluyor orada?
Dur.
Aç onu hadi çıkar.
Dur açacağım bekle.
Hadi.
O, olmuyor.
Nasıl olmuyor? Ne demek olmuyor?
Ne, ne bileyim bir makas falan bir şey yok mu Zehra? Keseyim işte.
Ya ne makası? Nereden bulacağım şimdi makas? Aa, acıtıyorsun.
Zehra!
Abi.
Neredesin kızım sen?
Abi buradayım. Ee, e, geliyorum.
Nereye geliyorsun ya? Nerede? Ne yapıyorsun sen?
Abi müsait değilim. Giyiniyorum.
Ha. Ya adamı sinir hastası edersiniz siz. Ne yapıyorsunuz? Telefonunuza bakın diyorum, bakmıyorsun. Böyle bir şey olabilir mi ya? Aklım çıktı oradan buraya gelene kadar nasıl geldim acaba? Kıza bir şey mi oldu diye.
Ee, abi başıma ne gelecek ya? Korkulacak bir, bir şey yok.
Korkmak mı? Kızım ben korkmam. Korkmam ben. Hadi yat uyu.
Oh, geri gelmez değil mi?
Nereden bileyim? Çıkar hadi.
Tamam dur Zehra çıkartıyor.
Zehra.
Efendim anne.
Aa, ne oluyor be?
E, anneciğim müsait değilim.
Bana bak Zehra. Senin o muşmula suratlı kaynanan hani pişman olmuştu ya. Ay kaynanan dedim ayol. Ağzımdan yel alsın. Hani özür dileyecekti ya.
Tüh ya ayıp etmiş.
Ay bir de evini övüp durdu tamam mı? Ay Zehra ne yapıyorsun sen orada Allah aşkına? Niye saklanıyorsun? Sütyenle falan mısın?
E, anneciğim giyiniyorum, müsait değilim.
Ay aman tamam. Sanki bir tek meme sende var. Allah Allah.
Dur tamam.
Hadi, hadi çıkar artık, daralıyorum ben.
Aa, dur kolyeyi çıkarayım direkt.
Zehra. Efendim Huriye abla.
Ne oluyor be? Ne yapıyorsun ya tam odada?
Huriye abla.
Hadi gel ya çay içelim.
Yok yok ben yatacağım, uyuyacağım şimdi.
Açık şey ya.
Hadi.
Başka gelecek var mı? Yoksa oda oda değil yol geçen anı da.
Bizim aile böyledir. Kişisel alanlara pek saygı yoktur da. Hadi çıkartalım açıyor.
Ya yok bence biraz daha böyle kalalım. Yapışık ikiz gibi. Oh.
Çok acıdı.
Oh. Ne zaman yatarlar?
Vallahi çay koydular. Sabaha kadar sizinkilerin dedikodusu döner artık.
Bizimkiler. Zehra babamlar, babamları unuttum ya onlar da döndüyse.
Onlar dönmemiştir belki.
Ya vallahi döndülerse ben buradayken bir de kardeşlerimi evde bulamazlarsa kıyamet kopar.
E şey yapalım o zaman, e, sen çocukları ara eve dönsünler. Ben de içeri gidip bizimkileri yoklayayım hani öğreneyim dönmüşler mi? Ha?
Git ben arayacağım, git sen sor. Zehra sor ama dönmüşler mi dönmemişler mi?
E ben ne yapacağım zaten?
Gelmişler mi sor işte. İnşallah eve döndünüz oğlum. Hadi Murat hadi aç ulan. Ulan Murat.
Beyler la'dan gireceğiz. Ee, benim solomdan sonra beraber ritme gireriz, tamam mı? Unutmayalım. Hazır mıyız? Hadi başlayalım. Son, iki, üç, dört.
Hadi Ömer. Açın abim, biriniz açın şu telefonu.
Ne yaptın?
İkisi de açmıyor. Sizinkiler ne diyor?
Bilmiyorlar. Onlar çıkıp gelmişler. Sizinkiler dönmemiştir bence ha?
Yapacak bir şey yok, arayıp öğreneceğiz. Arıyorum ben.
Ara.
Oğluşum.
Alo anneciğim, ne haber, iyi misin?
Vallahi işte nasıl olalım? İyiyiz, iyiyiz. Yani fena değiliz.
İyi, orada havalar nasıl?
Hava, hava iyi. Hava da iyi.
İyi annem, iyi. Rahatladım, yani öğrendiğime rahatladım. Ben öyle bir ne yaptınız, ne ettiniz diye arayayım diye şey etmiştim. Babama da selam söyle, kapatayım o zaman ben.
Ee, söylerim tabii. Hadi kal sağlıcakla.
Allah'a ısmarladık. Oh.
Yırttık. Yırttık ya, yırttık. Ha?
Oğlum sana selam söylüyor.
İyi halt ediyor.
Ben yatmaya gideyim.
O telefonunu alayım.
Hakim Bey, ben gece telefondan oyun oynuyorum.
Seniha Hanım, sen çocuk musun? Ne oyunu? Şimdi gideceksin içeri, o tosuncuklarına, yavrucuklarına haber uçuracaksın değil mi?
Ana yüreği işte.
Ana yüreği. Ben yarın göstereceğim onlara baba yüreği nasıl olurmuş. Ver telefonu. İyi geceler.
İyi geceler.
Hayır, Zehra'yı geçti. Bir de bana kaynanalık yapacak.
Sen yer misin ya bu hareketleri? Sen bir İzmir hatunusun. Sen bu hareketleri yemezsin.
Anneme diyor.
Evet.
Vallahi Ferit çok düzgün çocuk diye alttan alıyorum, dua etsin.
Bana diyor.
Yalnız o da biraz avel midir nedir?
Bana mı diyor?
Sana diyor.
Ya ben bu evi dip köşe sildim, süpürdüm, temizledim. Perihan anne dedim, anne. Avelmiş.
Hayrola?
Uyuyacağım, yatacağım.
Oraya değil, buraya.
Yok artık. Ciddi misin?
Evet, buraya hadi.
Ya Zehra, ne olacak şurada uyuyacağım, tamam bir şey yapmayacağım.
Ya beni delirtme, kalk şuraya yat, hadi.
Uf ya inanamıyorum sana. Gerçekten beni orada mı yatıracaksın?
Evet, ne var? Mis gibi yat. Hadi.
Ya Ferit Şerbetlioğlu sen ne yataklardan ne günlerden.
Yok artık.
Burada mı yatacağım gerçekten?
Evet, hadi. Hadi bakma öyle yat.
İyi, gururumla yatarım o zaman burada.
İyi, hadi yat bakalım gururuna.
Aferin.
Sadece perde asmayı biliyor teyze ya. Sen bu işi boz.
Bakma öyle. Yat hadi yat.
Ah, ah.